Herkese merhabalar. Artık biz proje yapımıza yavaş yavaş başlayalım. Ama ilk önce ben backend, backend kısmıyla projemizi oluşturmaya başlayacağım. Bunun için hemen Visual Studio iki bin on dokuz Community kurulu bende. Buradan projemizi oluşturacağım. Projemizi açtıktan sonra, daha doğrusu Visual Studio açtıktan sonra Create New Project diyorum. Ve burada arkadaşlar bir adet A P I Project seçeceğim. Bunun için diyorum ki yukarı bir A P I yazıyorum. Gelen ifadeleri içerisinde şu şekilde bir nokta NET Core A P I projesi arayacağım. Ama tabi bu şekilde bulamayacağız bunu. Ee, burada A S P nokta NET Core Web Application var. Bunu seçiyorum. Buraya diyorum ki şu şekilde projemin ismine Udemy Angular U I diyorum. Aynı e, yerde olsunlar mı diyor. Yani proje ismiyle solution ismi aynı olsun mu? Hayır, olsun. Sıkıntı yok. Ben buradan geleyim bir de yol seçeyim arkadaşlar. Projemizi nereye kaydedeceğimize dair. Hemen geleyim şurada. Burasını seçeyim. Create diyorum. Create dedikten sonra bana, e, yapacağı projeyle alakalı hangisinden oluşturmanı istediğini soruyor. Ben bir A P I projesi oluşturmasını istiyorum. Bu yüzden bunu seçeceğim burada. Eğer siz isterseniz bir Docker desteği olmasını istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben şu an bunu seçmeyeceğim. Authentication kısmını da seçmiyorum. A P I projesini seçtikten sonra Create diyorum ve projemizin oluşturması için artık beklemeye geçiyorum. Bizim amacımız burada backend tarafında nokta NET Core teknolojisini kullanmak, e, U I tarafında ise Angular'ı kullanmak. Böylece her iki katmanı aslında birbirinden ayırarak işlemlerimizi daha efektif ve daha kontrol edilebilir şekilde yapmak için bunu seçiyoruz. Şimdi bakınız, burada gelen bazı class'larımız var. Bunlara bakalım. Bu bizim için örnek amaçlı oluşturulan bir class arkadaşlar. Weather Forecast. Bunu kaldırabiliriz. Startup bizim ana uygulamalarımız için ana değişiklikleri yapacağımız, yeri geldiğinde injection, yeri geldiğinde servisleri tanıtacağımız class katmanımız. Program J S ise, e, bizim projemize ilk run dediğimizde ayağa kalkacak olan class'tır. Bu program J S class'ı zaten gelip burada göreceğiniz gibi startup class'ını çağırıyor. Startup class'ı da dolayısıyla projemizi ayağa kaldırmak için gerekli yetkinlikleri yüklüyor. Application Settings JSON kısmı var arkadaşlar. Burada bazı ayarlarımızı tanıtabiliyoruz. Ee, burada örnek veriyorum. Connection tanıtmak da dahil bunun içerisine. Yani database connection'ımızı tabii. Controllers kısmından çok fazla bahsetmeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü eğer bu eğitimi satın alıp bunu izliyorsanız zaten controller'lar hakkında genel bir bilgiye sahipsinizdir diye düşünüyorum. Zaten bunun içerisinde de action'larımız var. Örneğin get, post, put, delete gibi. E, properties Sekmesinin altında Launch Settings var. Burada projemiz ayağa kalkarken hangi özelliklerle kullanılacağını bunu söylüyor. Örnek veriyorum. Projemizin ismini burada söylüyor arkadaşlar. Bakınız, U R L olarak bunu vermiş. Diyor ki beş bin bir veya beş bin portuna ayağa kalkacak ve A S P nokta NET Core Environment Development olacak diyor. E, şu bilgiyi de vereyim size. Aslında A S P nokta NET Core projesi üç adet environment'la, environment'la ayağa kalkıyor. bir Development, iki Release arkadaşlar. üç de e, Stage. E, siz bunlardan hangisini istiyorsanız burada kullanabilirsiniz. Bunu da şu şekilde aslında görebiliriz burada. Pardon, Properties kısmına gelecektim. Şurada bakınız, şu e, debug sekmesinin içerisinde A S P nokta NET Core Environment diyor. Value Development. Siz bunu isterseniz buradan arkadaşlar değiştirip misal e, Production yapabilirsiniz veya e, Stage yapabiliyorsunuz. Bu işlem özellikle Docker işlemlerinde çok kullanılıyor. Eğer gerekli talep olursa e, bu Angular ve mikroservislerle beraber Docker'ı da anlatmayı düşünüyorum ben. Şimdi genel bilgimizi verdikten sonra artık bizim projemiz için bir altyapı oluşturmaya başlayabiliriz. Altyapı oluşturacağımız için de ben ilk önce gelip şuradaki Weather Forecast'ı kaldırıyorum. Buradaki controller arkadaşlar, aslında e, bunu da kaldıracağım. Çünkü ben farklı controller'larla işlem yapacağım için tekrar biz kendi controller'ımızı ekleriz. O yüzden ben şimdilik şurada kalsın. Bu U I da kalsın. Yeni bir katman ekleyeceğim. Şimdi ekleyeceğim katmanın ismini ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu katman bize e, farklı farklı işlemleri farklı aksiyonlar alarak yapmamızı sağlaması için yapıyorum. Cümle biraz karışık gelmiş olabilir. Bunu toparlayayım. Şöyle ki biz bütün işlemlerimizi eğer U I katmanında yaparsak herhangi bir değişiklik yapmak istediğimizde bütün her şey karışır. Yani tabiri caizse çarşı karışır. Bunun için daha az yere dokunup ama istediğimiz değişikliği yapabileceğimiz bir özellik olması gerekiyor. Bunun için örnek vermek gerekirse arkadaşlar bir business katmanımız olmalı. Bunun için geliyorum ki New Project diyorum. Şimdi burada bir class library ekleyeceğim. Class library eklerken de dikkat etmeniz gereken şey şudur arkadaşlar. Bir nokta NET standartımız var. Bir nokta NET framework'ımız var. Mesela bakın, Razor Class Library var. Bir de nokta NET Core Class Library var. Biz bunları ekleyeceğiz. Yani nokta NET Core. Bunu seçtim. Next dedim. Sonrasında diyorum ki arkadaşlar Udemy Angular. Bu sefer buna diyelim ki misal şu şekilde Business Engine diyelim.
Create dedim. Business Engine katmanı benim aslında U I tarafından datalarımı alacak ve e, data katmanıma doğru, yani domain katmanıma doğru işlemleri taşıyacak olan katman diyebilirim size. Oluşturmuş olduğum bu katmanda bir adet fazlalık class var. Bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi business katmanımızı oluşturduk. Sırada benim diğer katmanım var. Geleyim şuraya. Add dedim. New Project. Tekrar bir adet class library ekleyeceğim. Bunun için yazdım. nokta NET Core Class Library seçiyorum. Tekrar gelip diyorum ki Udemy Angular Data deyip bunu da Enter'a bastım. Burada da arkadaşlar context'imizi ve e, modellerimizi eklemeyi düşünüyorum ben. Çünkü database'deki bizim migration işlemlerini yapacağımız katmanda burası olsun istiyorum. Biz projemizde Code First'u kullanacağız ama bir de D B Scaffolding özelliği vardır. Bunu da göstermeyi planlıyorum size. Evet, bu işlemimizi de yaptıktan sonra bir de bunların arasında işlemleri gerçekleştirecek olan e, bazı dönüşüm view'lerimiz olacak. Bunun için de ben bir adet common katmanı kullanacağım. Hemen buraya geliyorum. Şu şekilde bir class yazıp nokta NET Core'u seçtim. Ve diyorum ki bunun da ismine Udemy Angular Common. Enter dedim. Evet, hemen class'ımızı gelip buradan kaldıralım. Evet, bu class'ımızı da kaldırdıktan sonra aslında ana işlemlerimizi gerçekleştirecek olan katmanlarımız hazır. Şimdi bir sonraki dersimizde de bu katmanlarımızı içerisini yavaş yavaş doldurmaya başlayalım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.